Herkese merhaba arkadaşlar. Biz anneme geldik. Şöyle kameranın ışık ayarını bir düzelteyim dedim. Çok parladı. Eksikler vardı. O alışverişi yapalım dedik. Şimdi size bir alışverişimizi göstereyim. File marketten yaptık hepsini. Salatalık, yeşil elma, kabak, patates. Şöyle geri torbasına koyayım konumumu dökülürse diye. Burada da maydanoz, dereotu var. Bir tane dondurulmuş bamya. Annemin canı bamya istemiş. Patlıcan, limon, muz, yerli muz, domates, yeşil soğan var bir tane. İki çeşit peynir aldık. Birisi daha böyle böreklik olur dedik. Birisi de böyle sahura ve kahvaltılarda kullanılır. Süt aldım. Annem yarım yağlı alıyor sütü aslında ama ben tam yağlı aldım. Hani bugünkü yapacağım şeylere kullanacağımdan dolayı biz gidene kadar bu 1 litre süt biter zaten. Şöyle çocuklar için salatalık turşusu aldım. Kornişon turşuymuş daha doğrusu. Hurma, demlik poşet Doğuş'un yüzlü. Bir pakette ıspanak kalmıştı. Tertemiz, o kadar güzel ki. Alalım dedik, bunu da yaparız. Bugün mü olur, daha sonra mı olur bilmiyorum. İçecekleri aldık. Aa, havuç da varmış burada. Havuç. Şöyle bazı asitli içecekler. Çocuklar seviyor. Bir tane kuru yufka aldık. Bayram sabahına yaparız diye düşünüyoruz. Bir poşet de biraz abur cubur, yine altında da bir şeyler var ama bakacağız şimdi, elimize geldiği gibi gösterelim. Bir süre hep bir arada olacağımız için akşamları yeriz dedik. Cips aldık iki çeşit. Bir tane bundan aldık. Bir tane de çocuklar yiyor şimdi. Bayram için de lokum, şu çikolatadan aldık. Bir tane de şöyle Kent'in karışık şekerlerinden aldık. Evde biraz pirinç varmış. Yine 1 kilo daha baldo pirinç aldık. Kutay'ın sevdiği şu kıvrık krakerden aldık. Çubuk kraker de aldık 4 tane. Metro aldık. Bir tane de şöyle tavuk aldık. Tavuklu pilav yaparız bayrama diye düşündük. Alınanlar bunlar. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Sonra üzerime bir tişört giyeceğim. Ondan sonra artık iftar hazırlığına başlayacağız. Bugün iftara annem böyle yemekten çok gün gibi olsun diyor. Hani günlerce zaten sulu yemek falan oluyor diyor. Bugün değişiklik yapalım dedi. Poğaça moğaça o tarz bir şeyler yapacağız. Bugün bu arada Kutay'ın doğum gününü de burada kutlayacağız. Küçük teyzemin kızı burada. Teyzem işte şu anda. Eniştem de Samsun'a gitmek zorunda kaldı. Teyzem de çalıştığı için izinden dolayı anne kız onlar burada kaldılar. Yavaştan artık kalkalım. İşlerimize başlayalım. Yere güzelce oturdum.
Mayalı poğaçamın hamurunu yoğurdum. Şimdi bunu mayalanmaya bırakıyorum. Açıklamalar malzeme listesini yazarım. Önceden bir çay bardağı yağ ekliyordum. Ama Özlem dedi ki sanki bir su bardağı yağ ekleyince bir de biraz cıvık olunca hamur çok daha güzel oluyor poğaça, öyle yap dedi. Bugün o şekilde yaptım. Şimdi üzerine güzelce bir kapatayım bunu. Mayalanmaya dursun. Mercimek köftesini de hazırlığına başladı. Köftesine değil daha doğrusu. Mercimeğe koydum, haşlanıyor. Eldiven taktım çünkü şu iki parmağımın ortasını bir yere vurdum. Bayağı yara. Nisa'cığım da patatesleri doğruyor. Merhaba demek ister misin kuşum?
Merhaba.
Patatesleri haşlayacağız. Patates salatası. Doğrama işini ben yaparım teyze dedi. Bu arada teyzemin kızı oluyor kendisi ama ben bana teyze diyecek biri olmadığı için küçüklüğünden beri bana teyze dedirtmek istedim. Şimdi ne yapacağız? Başka aklımızda ne vardı? Ay unuttum ha. Başka ne yapacaktık?
Mercimek dedim.
Ses geliyor. Mercimek köftesi, patates salatası.
Mücver dedin sen.
Ha evet, mücver yapacağız. Biliyorsunuz babamın şekeri var. O yüzden de hani ona da yine böyle sebzeli bir şeyler olsun istediğim için mücver yapacağım. Onu da fırında yapacağım. Kızartma olarak değil. Bir de maşallah diyeyim hani şekeri böyle kontrol altına alındı. Şeker ölçümü falan da yapıyor gün içinde. O yüzden ucundan ucundan bazı şeylerden yiyebileceğini zaten doktor söylemişti. Böyle arada kaçamaklar yapıyor. Bugün o günlerden biri olur. Çünkü bayağıdır zaten şekere uygun besleniyor. Fırında mücveri 180 derecede güzelce üstü altı kızarana kadar pişireceğim. Şimdi mercimek köftesini de yapalım bırakalım dedik. Birazcık cıvık oldu çünkü ben normalde de mercimek köftesini yoğururken limon sıkıp eklerim içine. Ama bu seferkini biraz fazla kaçırdım herhalde. O yüzden biraz yumuşak oldu ama durdukça kendine gelir diye düşünüyorum.
Böyle böyle olsun da.
Hiçbir şey olmaz. Olmuş, yeterli.
Salata.
Patates salatası için soğan doğruyor Nisa. Sağ olsun bana çok faydası var. En uğraştırıcı şey nedir? Doğrama işlemi falandır. İyi oldu. Eldiven de nasıl büyük geliyor. El lezzetinin yeri ayrı oluyor elbette. Ben de sizin gibi düşünüyorum ama bazen bazı durumlarda işte eldiven takılıyor. Şöyle parmağımı göstereyim mi size yaralarımı? Geri takarım hemen.
Şöyle. Bir de acıyor ki. <laughs> Bir şeye değince falan. Yara bandı takmak istemedim. Orası açık gibi. Bu sefer de yara bandını çıkarırken acır diye. Mercimek köftemiz hazır. Şöyle göstereyim. Mücver çok güzel pişti. Şimdi bunu alıyorum fırından. İkili milföyler var ya, onu 8 parçaya böldüm. Küçük küçük olsun dedim. Zaten biliyorsunuz milföy hamuru çok ufalan bir hamur çeşidi olduğu için böyle küçük olduğu zaman bir lokmada, bilemediniz iki lokmada yeniyor. Bu şekilde yapıyorum. Bunlar peynirli olanlar. Bunlara da çikolata süreceğim. Şimdi bunu böyle katlıyorum. Ve bir çatal yardımıyla yapıştırıyorum. Şimdi milföyleri de fırına gönderiyoruz. Şu kısım çikolatalı, yumurtanın beyazını sadece sürdük üzerine ve toz şeker ekledik. Burada da sarısını sürdük ve çörek otu ekledik. Şimdi bu da fırına gidiyor. 180 derecede güzelce kızarana kadar pişecek. Mayalı poğaçaya da şekil verdim. Yumurtasını sürdüm. Bu arada milföyün üzerine sürdüğümden kalmıştı. O yüzden sarı az görünüyor olabilir. Susam döktüm üzerine ve tepsi mayası yapacağız. Bir yarım saatte böyle bekler. Sonra bu da fırına. Poğaça tepsi mayası oluyorken ben de hediyelerimizi paketleyeyim dedim. İnternetten verdiğimiz için hediye paketini de Milyoncu'dan aldık. Kutay çok istiyordu. Ablasında vardı böyle kablosuz bir kulaklık. Ondan aldık. Bunu paketleyeyim. Tamam. Bu böyle oldu. Derin de şöyle bir kutu oyunu istiyordu. Ben de gördükten sonra ilgimi de çekti. İyi dedim yani, güzel, biz de oynarız. Perili Köşk diye bir kutu oyunu aldık. Derine de. Birbirlerinin doğum günlerinde hani hep ona hediye alınıp diğerine de almamak içimizden gelmiyor. Bütçemiz el verdiği sürece bir şeyler ufak da olsa almaya çalışıyoruz. Yine burada da iki tane daha var hediyeler ama bunlar paketli. Bu da Derin kendi harçlığıyla almıştı kardeşine doğum günü hediyesi. Tamamdır. Hediyeler paketlendi. Yavaştan da soframızı hazırlarız artık. Çayımızı da demledik. Planımız şu şekilde. Birazdan Kutay pastasını üfler. Bugün bu şekilde yapmaya karar verdik. Zaten Kutay da çok sabırsız olduğundan hediyelerini alır.
Ondan sonra artık ezan okunur falan, yemeğimizi de yeriz. İyi olur. Bu şekilde düşündük. Binnur abla da geldi. Küçük teyzem abla diyorum. Bunu bilmeyenler varsa söyleyeyim. Aramızda 3 yaş olduğu için küçükken de beraber oyunlar oynadığımız için hani teyze olarak görmemişim. Bir arkadaş abla olarak gördüğümden hep abla demişim ona. O senin teyzen demelerine rağmen. İlginç bir şekilde. O yüzden abla diyorum, ağız alışkanlığı. Yoksa annemin kardeşi. Babam da bugün birazcık yorulmuş. Yoğun bakımda 15 gün kaldığı için bacaklarında, kaslarında bir zayıflık, bir güçsüzlük vardı. Tam toparlandı, güzel yürüyor, geziyor falan derken biliyorsunuz babamın prostat ameliyatı çıktı. Sonradan tekrardan bir ufak bir operasyon olması daha gerekti prostat haricinde. O süreçte de yine yattığı için yine bacaklarında güçsüzlük vardı ama şu son birkaç gündür çok şükür yine toparladı, yürüyor. Hatta alışverişe babam götürdü bizi, arabayla getirdi. Ama sanıyorum birazcık yoruldu, o yüzden dinleniyor. Pek çekmedim o yüzden ama iftar soframızı falan o masayı çekerim. O zaman görürsünüz babamı da. Nasipse bayramın birinci günü inşallah babam kendini daha iyi hisseder ve müsaade ederse tabii ki babamı da videoma dahil etmek istiyorum. Çünkü Allah razı olsun, dualarınızı babamın hasta olduğu süreçte hiç eksik etmediniz. Babam da kızım benim adıma teşekkür et, haklarını helal etsinler falan diyordu. Ben de dedim baba eğer kendini iyi hissedersen kendin bunu söylersin demiştim. Bayramın birinci günü nasipse inşallah konuşmak ister muhakkak sizinle. Evet, artık yavaştan kalkalım. Yemek sepetinden sipariş etmiştik pastayı. Hiç gelince de bakmadık, yani dolaba koyduk. Bu şekilde çıktı. Artık bir şekilde düzeltmeye çalışacağım ama.
Jöle gibi anne çilekler.
Evet anne, nasıl sabırsız.
Bir yerin içindeymiş şimdi.
Evet, şimdi bunu da tabağa koyalım. İftar masamızı hazırladım şu şekilde. Şöyle. Şimdi pasta da geliyor dediğim gibi. İftara biraz daha var. Kutay pastasını üflesin, bir hediyelerini alsın. <laughs> Sabırsızlığa.
Nereye oturayım?
Bakalım. İyi ki doğdun.
Bak ben böyle bir şey vereyim.
Aha. Kutay. <laughs>
Kızım ben de sana veriyorum, seni ayırmıyorum. Gel.
Senin doğum gününde de.
O da senin doğum günün yapmadık ya.
Bu da senin doğum günü yapmadı ya kızım.
Teşekkür ederim. Bunu açacağım.
Oo. Bunu da Nisa ablana ver yavrum.
Bu ablamın hediyesi mi?
Hadi bak.
Bu
Gelinimin doğum günü olmadığı için Kutay al oyuncak al kendine. Al yavrum. Sen bu sene var ya karambole gitti her şey.
Karambole gitti.
Evet.
Sağ ol.
Sağlık olsun da.
Benim sayemde oldu kızım hepsi. Sağlık olsun.
Sen sağlıklı ol da baba.
Sağlık olsun. Bundan sonra telafi ederiz Allah'ın izniyle.
Aynen öyle. Aynen. Aynen.
En son ablamınkini açacağım.
Sağlık olsun. Her sene oluyordu bir doğum günü zaten.
Vallahi.
Bu
Kulaklığı çok güzel, sarı bir de.
kablosu sende.
Kablosuz hem de. <laughs> Biz iftarımızı yaptık. Ondan sonra üzerine çay içtik pastayla beraber. Öyle sohbetti, muhabbet. Şimdi çocuklar yattı, babam yattı, annem, teyzem, Nisa falan biz oturduk. Öyle bir şeyler izliyoruz televizyondan. Sonra da sahurumuzu yapar, yatarız. Burada olacağız birkaç gün, hazır çocuklar da tatildeyken ödevlerini falan da yapmışlardı. Birkaç gün burada kalmayı düşünüyoruz. Bayramın birinci günü büyük ihtimal eve döneriz. Bayramın birinci günü de yine çekeceğim. Onu da salı yüklerim diye düşünüyorum inşallah.
Böyle planladım. Yani bu video Ramazan'ın son videosu oldu. İnşallah Rabbim tekrarlarına kavuşturur. Bundan önceki videomda söyledim ama bu videomda da yine söyleyeyim. Herkesin bayramı mübarek olsun. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah sonraki videoda görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.